Hem penaltı hem kırmızı kart. Sonrasında Caner'in atılması. Kırmızı kartın doğal olduğunu söylüyorlar arkadaşlarımız. Caner'le konuşuyorum. Dokunmam veya kötü bir şeyim olmadı dedi. Orada olmadığım için Caner'e inanmak zorundayım diyor.
Duralım, duralım. İki eski takım arkadaşı, hem milli takımdan hem Fenerbahçe'den. Volkan görüntüsü, görüntüsü zaman zaman, yani hafızalardaki görüntüsü zaman zaman başka flashbackler doğurabilir. Ama ben tanırım, iyi de tanırım, iyi de kardeşimdir hocamız. Ee, naif bir adamdır Volkan.
Hep söylüyor, duygusallığını ortaya çıkartıyor.
Yani naif bir adamdır. Şimdi naifçe de cevap vermiş. Caner'i de tanıdığı için teknik direktör lügatıyla ancak bu şekilde oyuncuyu koruyup hem durumu ancak bu şekilde anlatabilirsin. Doğru bir ifade bu.
Devre arasında hakeme sorduğumda cevap veremedi. Penaltıdan sonra ikinci bir ceza verilmiyor diye biliyorum. Ama Caner'in kırmızısına anlam veremedim. Hakemlere saygı duyuyorum. Onlar için hiçbir zaman bir şey demeyeceğim. Bunu vurguladık ilk yarıda da. Burada da ben araya gireyim. Yani elle oynama o penaltı kırmızı kart kuralında e, eski kuralla paralel ilerleyen bir durum. Yani eskiden aynı kural düdüğe iki ceza verilmesin, maç maçları öldürmesin diye revize edilen bu kuralda elle oynama bu yeni revizenin içine dahil değil.
Orada da devre arası konuştuk. Fikrimizi de söyledik sevgili Müjdat. Orada da şöyle bir bir şey geldi. Ya Tümer yanlış biliyor. Top dışarı gidiyordu. Bence dışarı gitmiyordu top.
Bence de gitmiyordu. Yani üst ağlara doğru gidiyordu gibi gördüm ben.
Yani kale, kaleye yönelen bir top gibiydi.
Çok yakındı çünkü.
O yüzden kararın doğru olduğuna inanıyorum ben.
Açıklamalara devam edelim. Volkan Demirel'in açıklamalarına. Bir hafta olacak. Formasyonlar, uzun süreli çalışmışsın veya dün gelmişsin. Hiç önemi yok. Önemli olan istemek, hissetmek ve bunu arkadaşlarınla paylaşmak. Benim ne kadar istediğimi onlara anlattım. Onlar da beni anladılar. Belki bir duralım abi.
Duralım, duralım Müjdat, duralım. Ee, tebrik edelim Volkan'ı. İletişim de doğru geliyor. Yayıncı kuruluşta çalışmak da yaradı diye düşünüyorum.
Kesinlikle.
Çünkü önemli bir deneyimdir o. Hem canlı yayın performansı hem canlı yayının hı hı. Volkan'a kattıkları röportaja yansımış birincisi. İkincisi ifade de doğru. Şimdi bu kadar bir hafta olmamış takımın içine katılalı. Ee, takımın içinden geçtiği bir durum var. Sen sadece duyguyu, kaleci de söyledi ya Viviano. Hı hı. Volkan Demirel figür olarak duyguyu başka yerden anlattı. Sadece duyguya dokunabilirsin. Tabii. Burayı canlandırabilirsen, şimdi devre arasına kadar bu duyguyla devam edersin. Devre arası çalışma imkanı olacak. O zaman takıma da başka şey katabilirsin.
Yine de değişikliklerle bir hakimiyetin de kesin.
Yo, orayı, orayı, orayı iyi oynayacağından hiç şüphem yok Volkan'ın bak.
Kesin.
Peki belki bir kırk beş dakika daha oynasak gol yemezdik. Bazı şeylerin örneğini gösterdik diye düşünüyoruz. Savunma nasıl yapılır? dokuz kişi nasıl oynanır? Hepsini bugün özet bir şekilde göstermeye çalıştık. Benim için güzel bir tecrübe oldu.
Nefis. Bak güzel. Yani benim için güzel bir tecrübe olduğusu bile çok iyi.
Benim için yoğun bir maçtı. Yenilmek ve yenmek futbolun içinde olan şeyler. Benim tek derdim takıma kendimi ifade edebilmek. Çok kaliteli bir takıma sahibim. Herkese çok teşekkür ederim. Bugün Türkiye'ye takım olma yolunda bir gösteride bulunduk. Şimdi Fatih Karagümrük'ü bir kez daha tebrik edelim. dokuz kişi Fenerbahçe'den, tüm silahlarını sahaya sürmüş Fenerbahçe'den bir puan almak müthiş bir başarı. Karagümrük camiasını tebrik ediyoruz yürekten.
Doğru.
Ve ben Karagümrük organizasyonunu da çok başarılı buluyorum, vizyoner buluyorum. Yaptığı transferler lige çıktıklarından bu yana hep gerçekten böyle scout transferleri gibi. Ahmet Musa, Bertolacci, Borini gibi yakın geçmişte çok yüksek bonservisler ödenmiş oyuncular da takımda. İşte Viviano gibi, Pesic gibi beş büyük ligden önemli isimler hep e, bu takım içerisinde. Yani Sayın Süleyman Hurma e, bakış açısı olarak da aslında böyle beş büyük ligden bir takımmış izlenimi de veriyor bize. Farioli döneminde de ayağa top yapmaya çalışan, bir vizyon sergilemeye çalışan, değil mi?
En azından bir şey oynadılar o dönemde de.
Ya bir vizyon ortaya koymaya çalışıyor Fatih Karagümrük. Ben gerçekten takdir ediyorum.
Ben bir ben ben bir çuvaldızı kendime batırayım müsaade edersen.
Estağfurullah.
Ee, çok sevişmeyiz biz Süleyman Hurma'yla. Tamam mı? Ta Kayseri'de çalıştığı dönemden, yani bir on sene öncesinden falan bahsediyorum. Çok bir şeyimiz de olmadı böyle, bir tatsızlığımız, bir sürtüşmemiz, bir sözlü dalaşımız falan da geçmedi. Ama o dönem ben bir şeye şahit olmuştum. O da çok hoşuma gitmemişti. Sonra da hep böyle bir ön yargıyla yaklaştığım bir dönem var kendisine karşı. Şimdi hem ekran önünde hem seyirciler önünde, yani bu yapılabilecek en uygun mecra diye düşünüyorum.
Tabii.
Ya hakikaten tebrik etmek lazım. Çok iyi bir takım, gelişiyle çok iyi bir takım çıkardı ve ligdeki bir genç hocaya şans verdi.
Tabii.
Şimdi Volkan Hoca tercihi, Şenol Can, hem takımın içeriden aldığımız takımın içindeki dinamikler, ülkede birçok takım ekonomik anlamda zorluk çekiyorken o dengelerin doğru gözetilmesi.
Şenol Can, üzerine Farioli.
Süleyman Hurma başkan doğru işler yapıyor. Valla benim de ön yargım kırıldığını söyleyeyim. Yani o duyguyu bir kenara bırakarak bunu çok net samimiyetle hakkını vererek konuşuyorum yani.
Yani ben Biglia transferi, Bertolacci, Borini, Viviano bu oyuncuları gördüğüm zaman, Ahmet Musa gördüğüm zaman ya bir vizyon gördüm ortada. Bunu da sahaya yansıttılar. Sen az önce çok kritik bir şey söyledin abi. Volkan Demirel'le alakalı. Volkan Demirel yorumculuk yapmasaydı yayıncı kuruluşta, insanlar direkt teknik direktör olsaydı, insanların kafasında Fenerbahçeli taraftarları ayrı tutuyorum, bambaşka bir Volkan Demirel profili olacaktı.
Çok haklısın.
Volkan Demirel yayıncı kuruluştaki yorumculuk döneminde rakip taraftarların, futbolculuk dönemindeki rakip taraftarların birçoğunun gönlüne girdi.
Çünkü o asıl kendini de tarif ettiği, senin, senden daha sonra tarif etmeni isteyeceğim Volkan Demirel profilini insanlar stüdyoda gördü ve herkes çok beğendi. Yorumlarını da, kişiliğini de. Sevgili Tümer Metin, saha içerisinde her şey değişir.
Bravo.
Ee, orada duygular, nabız, adrenalin her şey değişir.
Doğru. Doğru.
Bize bir Volkan Demirel'i anlatır mısın ve nasıl bir teknik direktör olacak Volkan Demirel? Soyunma odasında nasıl konuşuyordur sence? Nasıl takımına hakim oluyordur? Bir tarif etmeni isteyeceğim.
Bak basit ba- e, yakın zamanda başıma gelen bir örnekle anlatayım Volkan Demirel'i.
Tamam.
Şimdi e, çok güzel tarif ettin. Volkan futbolu bıraktı. İşte Fenerbahçe'de yardımcı hocalık dönemi var ama çok ekran önünde bu, bu, bu şekilde ekran önünde teşriki mesaisi olmadan kafada hep oynarken çizdiği imajla devam etti.
Değil.
Şimdi ben çok severim Volkan'ı. Bak yani insan olarak çok severim. Ha yanlışlar yapılmadı mı? Hepimiz yaptık. Volkan'ın da yanlışları, keşke yapmasaydım, olmasaydı dediği şeyleri olmuştur. Ama özünde ailesini de tanıdığım için özünde çok doğru düzgün adamdır Volkan. Ee, bir futbol otoritesi abimiz bu ara ekranda değil ama e, inanırım da görüşüne. Bir gün bir yerde çay kahve içerken şöyle bir şey söyledi. Ya bu Volkan Demirel baya baya beni ekrana çekiyor. Dinledim dedi yani. Yorumları da çok sağlıklı yerden geliyor. Bir yere oturtturmuş. Ya benim bir ön yargım vardı, o kırıldı dedi Volkan Demirel'e karşı. Şimdi ekranın böyle bir yardımcı olan tarafı vardır.
Var.
Ben de çok faydasını gördüm bu anlamda. Gelelim işin öbür tarafına. Tercih ettiği yer orasıysa, yani sahaysa, kafasında saha var. Nuri Şahin gibi, Volkan Demirel gibi, Emre Belözoğlu gibi zamanında teşriki mesaimi geçiren. Mesela Nihat Kahveci de bu profilden okuyabileceğim. Mesela Hamit'ten hocalık beklemem. Hamit'in yönetici sıfatı daha fazladır.
Kurumsal, kurumsal.
Bir kurumsal tarafı daha önemlidir. Ama Nuri Şahin gibi bu işe kafa mesai harcayan Emre Belözoğlu gibi, Hamit, e, özür dilerim, Volkan gibi, Nihat gibi bu insanlar, bu hocalarımız görev aldıklarında başarılı olacaklarından hiç şüphem yok. Bak benden olmaz. Zaman zaman geliyor. Ya Tümer hocam senden de olur. Çıksam bir takım sen, senden de olur diyor. Olmaz benden, ben biliyorum. Çünkü benim kafam o kadar gitmiyor. Dedim ya yarın bakmayacağım ben televizyona. Yeşil görmek istemiyorum yarın. Meşakkatli iş bu. Kendine adaman lazım. Bu arkadaşlarımız kendine adar. Bir de bir artısı oldu.
Değerli eşi Zeynep'e de selam olsun. İki çocuk babası artık. Tabii hayat değişiyor, gelişiyorsun. Yani o çocuklar, aile insana bambaşka şeyler katıyor. Büyüdü artık Volkan. Yani koca adam artık yani. Ve bu kattıkları da hayatın içinde otomatikman değer buluyorsun kendine. Şimdi öncelikleri değişti.